Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Genieli Werewolf slotundayız. <clears throat> İki slot birden alıyoruz. Yeni hem aktif. on dokuz dakika falan oldu. Aklıma geldi yani burada kasarken e, bir de çekeyim dedim videoya. Ne bırakıyor arkadaşlar da görsün diye. Tam altmış dakikam vardı, oturarak kastım yine pazardayken. E, yirmi dakika oldu, daha hiçbir şey attığını görmedim ben. Ha işte bir Safir, bir Opal, bir tane artı sekiz Wood Staff. Başka da bir şey yok. Bunlar art-, bir tane artı yedi atmış. Şöyle alayım şuraya. Bu artı beşleri bilmiyorum yani low class'ta artı yediye atar mıyım? Direkt çöpe mi atarım? En sonunda karar veririz ona. Ben bir yirmi dakika sonra tekrar açarım arkadaşlar. Tekrar beraber görürüz. Evet arkadaşlar, bitmiş. Dalmışım ben, unutmuşum. Kalmış ama bakalım neler kasmış, ayarladım da. E, staff'ımız yanmış. Çok iç açıcı değil, çok kötü hatta droplar. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane artı sekiz, altı yüz K'dan üç M. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı yüz K'dan ya altı tane yüz K'dan artı yedi. üç M altı yüz K para yapıyor. Ha, bu, bu ikisiyle falan dört M falan bırakmış. Ama düzensiz olduğunu düşünüyorum bunun durumunun. Bununla ilgili bir tane daha Genieli video çekeceğim. Sonra da hep beraber karar kılmış oluruz arkadaşlar. Ee, abone olup beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.